İftar öncesi insanın sessiz ve kendi içinde bir duası, Cenab-ı Hak'la o özel anı çok çok önemli bir vakittir. Yani çünkü et-turuku ilallah bir adede enfasil halaik deniyor. Ne demek? Allah'a giden yollar bütün yaratılmışların adedincedir. Her kalpten Allah'a bir yol var kıymetli kardeşlerim. Hepimizin yolu Rabbimize ulaşıyor. Onun için kimsenin yoluna kimse girmiyor. Herkes kendi diliyle, kendi hissiyatıyla şöyle iftardan evvel şöyle bir 3-5 dakika başını önüne eğip Ya Rabbi işte şimdi önümde bir sofra var. Senin sofrana oturuyorum. Sen yediği zaman yemiş olacağım yani. Bekliyorum Allah'ım. Senden izin çıkmasını bekliyorum değil mi? 5 dakika evvel yesem ne olur hocam, oluyor mu? Olmuyor. Atıldığı zaman da hemen yememiz gerekiyor ki iftarda acele edin diyor Peygamberimiz artık. Hadi bakalım. İzin verildi size. Şu anda buyurun. Ama bir bardak su, ama bir hurma, neyse yani. Onun için o anda insanın kendi iç dünyasında böyle hani belki bazen sesi dilini oynatarak, bazen belki dilini bile kıpırdatmadan kalbi tefekkürü, tezekkürü belki oruca çok daha ayrı bir değer katar. Onun için kıymetli kardeşlerim, biraz iç dünyamızda böyle derinleşmeye, konuşmaya, Rabbimizle sessiz ilticalara kendimizi hazırlamalıyız. Çok sathi yaşıyoruz genelde. Sathi yaşıyoruz. Hani ayet-i kerime var. Ve minen nâsi men yâbudallâhe alâ harfin. İnsanlardan öylesi vardı ki kıyıdan kenardan ibadet eder. Hani biraz daha şöyle söyleyelim. Güzel bir ummanın kenarında hep kumda oynuyoruz. Ya şöyle bir içine girelim, kulaç atalım yani manevi alemin. Korkmayın yani. Cenab-ı Hak korur.